Varşova'dan güneşli bir günden herkese selamlar. Sıcacık diyorum çünkü Varşova'da son bir haftadır hava o kadar çok soğuktu ki böyle ufacık bir sıcaklık olduğu için çok mutluyum. O yüzden videonun girişinde böyle bir şey söylemek istedim. Hava çok güzel burada ve çok mutluyum bugün. Ben hava kapalı olduğu zamanlarda çok bunalmıyorum. Benim ruh halimi çok etkilemiyor açıkçası. Bunalıma falan girmiyorum. Ama hava güzel olduğu zamanlar içime ilginç bir şekilde daha fazla huzur doluyor. Daha fazla enerjik oluyorum. Abartmayayım ama insan böyle yaşadığını falan hissediyor bence hava güzel olduğu zaman. Bugünkü videonun konusu benim. Ben kendimle alakalı konuşacağım. O yüzden kahvemi aldım demek isterdim ama akşam oldu. O yüzden su aldım. Su içeceğim. Sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. Gerginim biraz açıkçası çünkü kendimden bahsedeceğim için YouTube'a neden girdiğimden bahsedeceğim, nasıl bu kararı aldığımdan bahsedeceğim, YouTube'da neler yaptığımdan bahsedeceğim, neler yapacağımdan bahsedeceğim. Biraz da kendimi tanıtacağım. Gerginim çünkü bunları merak eder misiniz bilmiyorum, bize ne der misiniz bilmiyorum. Neyse ben videoyu çekiyorum, umarım beğenirsiniz. Ben 26 yaşındayım. Polonya'nın başkenti Varşova'ya 2,5 yıl önce geldim. 2,5 yıldır burada yaşıyorum yani. Buraya yüksek lisans için gelmiştim. Sonrasında kendime uygun bir iş bulunca kalmaya karar verdim. Ama daha kalır mıyım bilmiyorum. Varşova kötü olduğu için değil bu arada. Başka yerler görmeyi çok seviyorum. Yarın bir gün başka bir ülkeye gider miyim veya Türkiye'ye döner miyim gerçekten bilmiyorum. Onu zaman gösterecek. Ben gezmeyi çok seviyorum. Başka yerler görmeyi gerçekten çok seviyorum. Ama böyle gidip 7-8 günlük turistik gezileri değil de onları da çok seviyorum. Ama daha çok gidip 6-7 ay geçirmeyi, böyle bir gittiğim yerde bir sene geçirmeyi en az daha çok yeğliyorum. Bence gittiğiniz ülkenin tadına o zaman varabiliyorsunuz. O insanları, o kültürü o zaman iyice anlayabiliyorsunuz diye düşünüyorum. O yüzden yarın bir gün bir iş bulursam, başka bir yerde işleri yoluna koyarsam yarın başka bir ülkeye taşınabilirim yani. <laughs> YouTube videosu çekmek benim çok uzun zamandır hayalimdi. Böyle çok uzun derken gerçekten çok uzun. 5-6 yıllık bir hayalden bahsediyorum. Ben 2015'te bunun hayalini kurmuştum ve bunu plana dökmem 2016'yı bulmuştu. Hatta o zamanlar üniversitemde film tasarımı okuyan bir arkadaş vardı ve ona gidip şey demiştim. Ya benim videolarımı çeker misin? Benim böyle bir fikrim var. Sen benim işte kameramanım ol, videoyu çek, montajı falan ayarla. Ben de içerikleri hazırlayayım, aynı zamanda sunayım. O da çok heyecanlanmıştı. Ben de çok heyecanlanmıştım. Hatta oturup parayı falan bile konuşmuştuk. Ben 7 tane içerik hazırlamıştım. Hepsi hala durur. O YouTube kanalı biraz daha haber kanalı gibi olacaktı. Dünyanın farklı ülkelerinden gelen farklı ilginç haberleri bir araya toplayıp onları sunacaktım. Nasip olmadı da diyelim. Her şeyin bir zamanı var. Benim YouTube'a girmem de 2021'de nasip olacakmış. Öyle oldu. Benim o zamanlar YouTube'a girmem tamamen kariyer amaçlıydı. Daha çok insan tanırım, daha çok network oluştururum ve sonrasında da iş bulmam kolaylaşır diye düşünmüştüm açıkçası. Bir de o zamanlar ben oradan oraya atlamayı çok seviyordum. Muhtemelen YouTube'da onlardan bir tanesiydi.
Olmadı. Şimdi yapıyoruz diyelim. Devam edelim. Yıl 2017 oluyor, 2018 oluyor. Ben artık arkadaşlarımı motive etmeye başlamıştım. Hadi YouTube'a gir, hadi video çek, sen çok iyi yaparsın, şu konuda içerik üretebilirsin, bak bununla alakalı hiçbir şey yok diye arkadaşlarımı motive ediyordum. Ama ben kendim açıkçası biraz çekiniyordum. Çünkü şey diye düşünüyordum. İnsanlar girdiler, herkes YouTuber oldu. Bütün içerikler hakkında konuştular, bütün kitaplar hakkında konuştular. Ben daha ne konuşabilirim ki diye düşünüyordum. Hata yapmışım. Gerçekten eğer böyle bir fikriniz varsa tamamen o fikri aklınızdan silin. Çünkü siz aynı konuları konuşsanız bile, ki bence konuşulmayan daha çok fazla konu var. Ama hadi diyelim ki siz aynı konulardan bahsettiniz. Siz kendi perspektifinizden bakacaksınız olaya ve eminim ki yine ekstra bir şeyler katacaksınız. O yüzden hadi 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 beklemeyin. Harekette bereket vardır gibi düşünenlerdenim ben. Evet, tamam, YouTube'a girmeye karar verdim. YouTube'a girdim, videolar çekiyorum. Peki ama neden? Biraz klişe olacak belki ama ben YouTube'a içerik üretmeyi gerçekten para için yapmıyorum. Çünkü ben zaten çok sevdiğim bir işte çalışıyorum, iyi kazanıyorum, evden çalışıyorum. Bunların hepsine zaten sahibim. Ki zaten benim YouTube'dan para kazanıyorum diyebilmem için inanın bana binlerce takipçimin olması, videolarımın milyonlarca falan izlenmesi lazım ki ben evet YouTube'dan para kazanabiliyorum diyebileceğim seviyede bir para kazanayım. Bu arada bence bu bir gün olur ama bence daha yolu var. O yüzden ben bunu hayal ederek, para odaklı yaşayarak motivasyonumu koruyamam. Ben üretmeyi seviyorum, içerik üretmeyi seviyorum. Bir dergide yazıyorum, resim yapıyorum, YouTube videosu çekiyorum. Kapitalist düzen bu noktada beni parmağında oynatıyor diyebilirim. Ürettikçe mutlu oluyorum. Bu işin psikolojik yanlarını, online alkışı, yani sizin sosyal medyada yaptığınız beğenilerden bahsediyorum. Ki bu da benim iç dünyam olsun. Bunları konuşacak kadar rahat hissetmiyorum açıkçası kendimi henüz kameranın önünde. Ben bu işi önce kendim için yapıyorum. Yani insanın sonuçta bir çıkarımın olması gerekiyor değil mi? Hatta bunu ilk videoda da bahsetmiştim. Mark Twain'in İnsan Nedir kitabında insanın bir çıkarının olması gerekiyor bir işi yaparken. Burada da aynı şekilde ben YouTube videolarını ilk önce kendim için çekiyorum. Ben kendimi kitap okumaya, yazmaya, izlemeye, düşünmeye motive etmek için video çekiyorum. Çünkü bir kitap okurken artık video çekeceğim bunun üzerine derken daha çok dikkatli oluyorum. Veya şu gün şu saatte video çekeceğim derken zaman yönetimi bilincimi oluşturuyorum kendimde. Bunu uyanık tutuyorum. İnsanların kötü düşüncelerini önemsememeye alışıyorum. Ki bence bu çok önemli bir nokta bu arada. Suyumdan içeyim. Özgüvenimi yüksek tutuyorum ve benim için bir uğraş oluyor diyebilirim. Çünkü ben yüksek lisans yaparken aynı zamanda full time çalışıyordum. Günde 8 saat, haftada 5 gün. Sonrasında okul bittiğinde, dersler bittiğinde, ki bunun için çok heyecanlanmıştım. Sadece işe gitmek istiyordum. Başka hiçbir şey yapmak istemiyordum. Ama şu an sanki daha çok boş zamanım var gibi hissediyorum ki öyle. O yüzden bu boş zamanları dolduruyorum. Bence en önemlisi YouTube benim için bir uğraş haline geldi şu an. Üzerine sorumluluk hissettiğim, güzel işlerin çıktığı, güzel işler çıkarmaya çalıştığım bir platform.
Daha ne olsun ki? Madde madde saymadım ama bu sebeplerin hepsini toplayalım. Ben işte bu yüzden YouTube videosu çekiyorum. Peki ne olursa ben YouTube videosu çekmeyi bırakırım. Ben bir şey yapmıyorsam gerçekten bunu yapmak istemediğimdendir. Çünkü bir şeyi ciddi manada istemiyorsam kendimi ona zorlayamıyorum. Ve benim motivasyonum kırılmamıştır bence ben video çekmiyorsam. Çünkü motivasyonum dış etkenlere bağlı değil. Paraya bağlı değil mesela. İzlenme sayılarına bağlı değil. Beğenilere bağlı değil. Geri dönütlere bağlı değil benim motivasyonum. O yüzden motivasyonum kırılmamıştır ben YouTube videosu çekmeye bıraktıysam. Tamamen artık içimden gelmiyordur, istemiyorumdur, ondan keyif almıyorumdur ve bırakmışımdır. Videolarım hakkında yapılan geri dönüşler bir süre sonra ortadan kaybolsa, yerini kötü yorumlar alsa motivasyonumu dibe çöktürmez belki ama motivasyonumu mutlaka etkiler. Çünkü ben bu videoları çekerken gerçekten çok güzel mesajlar aldım ve hep çok mutlu oldum. Hatta çok uzun zamandır görüşmediğim arkadaşlarımdan, hatta arkadaşım bile olmayan insanlardan çok güzel yorumlar aldım. Beni çok mutlu etti gerçekten. Onlara da bir kez daha burada teşekkür etmek istiyorum. Hatta burada benim teşekkürüm onlara beğendikleri için evet, ama aynı zamanda beğendiklerini dile getirdikleri için. Çünkü biliyorum bir şey beğenirsin veya beğenmezsin, hoşuna gider veya gitmez. Ama bunu dile getirmek, sevdiğini göstermek, beğendiğini birine anlatmak, birine bu şekilde değer verdiğini göstermek bence çok önemli ve çok güzel bir davranış. O yüzden bu konuda önce beğenip sonra beğendiğini dile getiren herkesten çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Yorumlarınız da gerçekten çok tatlı. Videoların içeriği konusuna gelirsek siz YouTube kanalımda nasıl videolar göreceksiniz, nelerden bahsedeceğim, neleri görmeyeceksiniz, biraz da onlardan bahsedeyim. Ben bildiğiniz üzere YouTube kanalımda bu videolarda genellikle kitaplardan bahsediyorum. Çünkü bu benim konfor alanım. Hatta bildiğim yazarlardan bahsediyorum. Çünkü yanlış bir şey söylemekten çekiniyorum. O yüzden bildiğim, üzerine okuduğum, çokça düşündüğüm kitaplardan bahsediyorum. Hatta böyle okuyup hatırlamadığım kitaplar da var. Ama onlara hiç girmiyorum. Çünkü hatırlamıyorum. Yani hatırlamıyorum ve gidip Wikipedia'dan alıp bilgileri buraya getirmek istemiyorum. Sizin de zamanınızı çalmak istemiyorum. Benim videolarım genelde 10 dakika ile 15 dakika arasında ve bana verdiğiniz bu vaktin gerçekten çok güzel geçmesini istiyorum. Gerçekten o tıkladığınız şeye değsin istiyorum. O yüzden yanlış şeyler ve eksik şeyler de söylemekten çekindiğim için hiç bilmediğim topa girmiyorum. O yüzden benim kanalımda hiçbir zaman bir makyaj videosu göremeyeceksiniz muhtemelen veya modadan bahsedemeyeceğim. Çünkü bilmiyorum. <laughs> Çünkü bir fikrim yok. O yüzden sizi de yanlış yönlendirmemek adına hep bildiğim şeylerden bahsedeceğim. Hatta ben vlog çekmeyi de düşünüyorum ama kamera elimde dışarıda böyle konuşmaktan birazcık çekiniyorum. İnsanlar dönüp bakacak falan diye. Ama bunu açtığım zaman gerçekten güzel bir vlog çekmek istiyorum. Hem size Varşova'yı göstermiş olurum. Hem de başka şehirleri, başka ülkeleri ziyaret ettiğimde siz de oraları görmüş olursunuz. Güzel olur bence. Evet. İşte YouTube maceram da böyle. Önce yarım kaldı. Hatta hiç başlayamadı. Şimdi yeniden başladı ve çok güzel gidiyor. Ben de çok haz alıyorum bu videoları çekerken, editlerken, yayınlarken ben de çok mutlu oluyorum.
Kolay değilmiş gerçekten. 6. videodayım ama nasıl geçtiğini anlamadım. Çok mutlu oldum. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım sohbetten siz de keyif almışsınızdır.